Evet arkadaşlar, yepyeni videodan hepinize merhabalar. Tigreal aldım.
Minyonlar doldu.
Baba çekti Tigreal'i. Takımda Tigreal, Kagura, Joy, Hanabi ve Lancelot var.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Rakip takımın Novaria, Alus, Popol, Kupa, Aldous ve Carmilla. Şuradan base base atalım. Şekil şukul. Red'i aldırıp direkt mid rotasyonuna gitmeyi düşünüyorum da. Sen bunu alırsın kanka ya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Ben şöyle bir görüş vereyim çalıdan. Tamam, görüşünü verdik. Bize doğru geliyorlar. Tabi görmeleri lazım midinde.
Her şey imparatorluk için.
Harika, gördü de.
İlk kan.
Gelmiyor.
Katledildi. 2'de 2.
İmparatorluğun olduğu yer
Joy'un beğeni sonradan bastı arkadaşlar. Evet, teşekkürler. Ayaz'ın küçüğünü alalım. Şu suikastçının bir görüşünü verelim bakalım Aldous. Ne yapıyor, nerelerde? Red'deymiş. Senin red'ini hafif darlasam nasıl olur kanka? Hatta şöyle. Böyle bırakırsın işte. Tamam, sen de beceriye çalıya atarsın kanka, aynen. Navarre de buradaymış kanka. Okey.
kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
ADC rotasyon atacak da. Tam bana spamladı bu.
Savaş yalnızca
Kanka bir gelin Allah için ya. Mid'e baksana ya.
Katledildin.
henüz öyle.
Takım arkadaşın katledildi.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Adamları görüşüyoruz kanka. Mid'deki Avel gibi uyuyor ya.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Vallahi uyuyor ya.
Topla!
Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi.
Harika. Al şunu kanka ya.
Düşman katledildi.
Nice.
2'de 2.
İşte bu be. Bunu istiyorum sizden ya.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Düşman seri katile bağladı.
Aman Navarre hesapladı kanka. Almaz inşallah bunu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Word. Geri çekil kanka.
Geri çekil. Tamam.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Aulus peşeler yapma peşinde. Görüşünü aldık. İhtiyar dede kaçıyor. Ne sulavıyordum lan buradan.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
19 saniye sonra ışından ortaya çıkıyor.
Düşman kayıp.
Ulti kullanıma hazır.
Ama
Savaş büyüsü beklemedi.
iskem yok kanka.
Geri çekil. Beni bekle.
İnancımız her karanlığa yer yok.
Kanka şunu bir alın ya.
Düşman katledildi.
Harikasınız. O sattı çünkü. Bulamadım ama ben öleceğim.
2'de 2.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir
Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
bükemez.
Sıkıntı yok. Nice hocam. Şunu al kanka ya. Acil bir şekilde. Sonra bir tane de ayaz çekeceğiz. Aulus nerede? Aulus'un görüşünü almam lazım. Altta Aldos var. Şu altta Aldos'a bir oynayalım da.
Saldır.
Ya hak.
Kana susamış.
Adam fiskesini attı lan. Al şunu.
Düşman katledildi.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Senin için ben kule spamladım oğlum.
Kadar.
Kill aldırdık adama ya.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Takımın bir kule yıktı.
Baba çaldık mı onu? Ah be. Çalsak harika olurdu.
Biz masumların kalkanıyız.
Ulti hazır değil. Seri katil.
Kankam bir yaklaş be.
Takımın bir kule yıktı.
Şuna saldır ya. Ölme lan.
Geri çekil.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Güzel.
Hadi alalım onu. İyi. Yukarıdayken aldık.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aulus üste gidiyor red'e doğru. Şuraya saldırsana kanka.
Saldır!
Şuraya saldır. Aa, Aulus geliyor.
Acılar ve kayıplar zafer için öden karanlığa yer.
Gel oraya.
Buraya kadar. Kana susamış.
Oynattırım sana buraya. Buradan da Hanabi var.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ay senin kurduna saplayacağım. Al şu kurdunu ya.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Takımın bir kule yıktı.
Oh be. Nice hocam. Bir tane ez çekelim. Şimdi arkasına fani zaman ulti spamlarız.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Şimdi Aulus nerede? Yukarıdaymış. Buraya toplansanıza.
Toplan!
Düşman kayıp.
Tamam, bunun görüşünü aldık.
Vatanı savunmak gerçek
Ulti hazır değil.
Okey, geri çık kanka.
şövalyelerin görevidir.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Zafer
Çok güzel tuttum. Zıplattım. Al oradakileri.
2.
Harikasın be. Parçala Behçet, parçala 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 parçala.
Bir düşmanı katlettin.
Oraya ölümüne girerim kanka bende de.
Düşman katledildi.
Mesafemiz yetmiyor maalesef. Merhaba Aldos. Haydi oğlum. Güzel.
Buraya kadar.
Ultileyebilir kanka, ultim yok.
Katil. Ulti hazır değil. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Şuraya saldırsana.
Takımın bir kule yıktı.
Lord almamız lazım kankalar.
Lord'da toplan. Toplan.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Kana susamış.
Nice hocam. Harika. Toplan.
Toplan.
Savaş.
Alırsın oraya ana be. Aslanım benim be. İşte bu be. İşte bu be. Word word. Bitirirler kanka. Mid'den oynarlarsa. Biter mi? Yok bitmez. Lord almamız lazım.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Lord alalım lütfen. Lütfen bak. Oyunu kaybetmek istemiyorum. Lütfen Lord alalım. Bu harika maçı mahvetmeyin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bak. Yürüyen atam konunca geliyor.
Yardımına bir kahraman yetişti.
Onu tuttular arkadan, iyi. Tamam şimdi buradan bir sululayıp fisk atarsam. Ama bizimkiler görmez ki. Gelsin bir. İtme kanka onu keşke. İtmesen var ya ne kadar güzel olur. Çünkü aynı eşit bazda gitmiyor koridorlar.
Her şey imparatorluk için.
Kanka şu itemi satsam. Şuradan da şu itemi satsam. Satamam çünkü param yok kanka. Ancak kendi hareketimizi kendimiz yapacağız.
Karanlığa yer yok.
Arkaya tuttuk da arkadan hasar vuran kimse yok. Sonradan geldiler. Kuleye vurun. Nice. Harika bir oyun, harika bir video.